Orada yatan ben olmalıydım.
Nasılsınız? Ağrınız var mı?
Kızım. Benim kızıma gitmem lazım.
Ailenize haber veririz, görmeye gelir kızınız.
Kızım beni görmeye gelemez.
Beyefendi lütfen kalkmayın.
Kızımı görmem lazım diyorum lütfen.
Memur bey yardım eder misiniz buraya? Hastayı sabit tutun.
Benim gitmem lazım lütfen. Kızım gelemez buraya, benim onu görmem lazım.
Bir yere gidemezsin.
Ne olur bırakın gideyim ne olur. Lütfen bakın. Saçını son kez okşa. Üzerini son kez ben örteyim kızım.
Serhat'ımın kanadını ilk ben kırdım. Onu ben anasız bıraktım.
Artık hiç canı yanmayacak değil mi? Hiç üzülmeyecek. Ağlamayacak. Ben ona sahip çıkamadım. İyi bir baba olamadım ben.
Öyle deme. O biliyor senin onu ne kadar sevdiğini.
Kuşum benim.
Ah, babasının boncuğu.
Acıyor değil mi? Daha çok canın acıyacak. İnsanın canını kurşun yarasından daha çok ne acıtır biliyorsun? Evlat acısı. Senin canını almayacağım Serhat Demirkan. Sevdiklerinin canını alacağım.
Sakın benim aileme dokunma. Sakın.
Yanıp kül olacaksın. Sana bu dünyada cehennemi yaşatacağım. Senin bir ailen yok artık Serhat Demirkan. Bunu kafana sok. Sağ olun çocuklar. İyi nöbetler.
Rica ederiz Behram Bey.
Ağlamayı bırak artık kızım. Heder ettin kendini. Bak bundan sonra Serhat'la ikiniz acınızı kalbinize gömüp birbirinize destek olacaksınız. Sizi birbirinizden daha iyi anlayacak kimse yok bu dünyada.
Siz de anlarsınız Azimet Hanım. Ne de olsa siz de çocuklarınızı kaybettiniz. Önce Serhat'ın annesi babası. Sonra Adil.
Nereye gidiyoruz biz? Yanlış yola girdin. Ya hangi cehenneme gidiyoruz biz?
Çalışma var hanımım öteki yolda.
Ben seni hiç görmedim daha önce. Sen yeni mi başladın?
Hastane çıkışlarını kapatın. Tekrar ediyorum, çıkışları kapatın. Zanlı bizi odaya kilitleyip kaçtı.
Oğlum ne oldu? Niye ayaktasın sen?
Benim buradan kaçmam lazım. Yardım et bana.
Ne yapıyorsun oğlum?
Ne işimiz var bizim burada?
Serhat Bey'in emri var. Sizi buraya getirmemizi istedi.
Niye geldik buraya?
Sizi güvende tutmamız için bir süre bekleyeceksiniz burada.
Benim böyle bir şeyden haberim yok.
Ne olduğunu anlatacak mısınız?
Bir süre sizi burada tutmamız gerek. Telefonlarınızı almamız lazım. Öyle emretti Serhat Bey.
O ne demek ya? Niye telefonumuzu alıyorsunuz?
Zorluk çıkartmayın lütfen.
Ben polis arıyorum.
Zorluk çıkarma.
Çabuk çabuk çabuk.
Siz kimsiniz ya? Kimsiniz siz? Bu yaptığınız yanınıza kalmaz, bulurlar sizi.
Bulurlar da geç olur. Gidiyoruz.
Kıpırdayanı yakarım. Yürü. Yürü yürü.
Yürü.
Ya biz burada böyle esir gibi kalacak mıyız?
Başka bir yol olmalı. Adamlar gidince buluruz.
Açın kapıyı! Açın kapıyı!
Boşuna velvele yapma. Serhat'ın bir bildiği vardır. Benim torunum yanlış yapmaz.
Yapmaz mı? Serhat birini öldürdü. Hepsinin sorumlusu sensin. Evet, bildiği bir şey var. O da senin öğrettiklerin. Eğer ona iyiliği, güzelliği öğretseydin bunların hiçbirini yaşamazdık.
Bu adamlar bir şey yapıyor.
Çok tehlikeli birisin.
Ben mi tehlikeliyim, sen mi?
Yakıyorlar. Burayı yakıyorlar.
Çabuk getir, getir. Nefes! Nefes alamıyor. Kurtulacağız, kurtulacağız.
Allah kahretsin, açılmıyor.
Ah, ben umudumu bırakıp gidemem.
Anne dayan. Çıkacağız buradan, tamam mı? Dayan sen, tamam?
Olmuyor, yapamıyorum. Olmuyor, yapamıyorum. Yapamıyorum.
Zümrüt abla! Zümrüt abla neredesin? Zümrüt abla!
Çıkarın beni buradan.
Anne! Anne!
İyi misin?
Hiç iyi değilim. Nereye götürmüş olabilir onları bir düşünsen de biraz.
Mezarlıktan gelecekleri yol burası. Buradan nereye gittiler? Önemli olan o. Düşünmekle olsa.
Yanıp kül olacaksın. Sana bu dünyada cehennemi yaşatacağım. Senin bir ailen yok artık.
Oğlum ne yapıyorsun lan?
İleride yangın var. Yakacak onları.
Yok artık. Alevler her yeri sarmış.
Zümrüt!
Serhat geldi. Serhat geldi. Serhat!
Serhat abi içerideyiz.
Ses geliyor. İçerideler.
Serhat dur lan, nereye?
Serhat!
Abi buradayım. Abi yardım edin.
Serhat'ım geldi.
Evet, iyi. Götür. Götür babaannemi al çıkın bak. Tamam. Hadi dön abla. Yenge, hadi. Hadi.
Serhat sen de çıkalım buradan.
Zümrüt nerede?
Serhat sen de gel, çok duman içerisi.
Zümrüt!
Çabuk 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 bu taraftan. Geçin geçin geçin. Dumansız nasıl? Gel bu taraftan, bu taraftan.
Zümrüt!
Zümrüt.
Herkes iyi değil mi?
Serhat içeride kaldı. Çıkarın onu.
Zümrüt. İyi misin? Zümrüt. İyi misin?
Nasıl iyi olayım? Cihan'la eve uğrayıp sana biraz eşya getirdik. İhtiyacın olursa diye.
Sağ ol.
Ben de şeyden geldim. Ne önemi var ya? Boş ver.
Zümrüt bak.
Keşke bize bir şans verseydin.
Zümrüt, bizim hala bir şansımız var. Gerçek ortaya çıkacak, bak ben yapmadım. Hamit'i ben vurmadım, o beni vurdu. Ben canını bağışlayacağım dedim, teslim ol dedim. Ama o bana ateş etti. Sonrasını gerçekten hatırlamıyorum, onu kim vurdu bilmiyorum.
Ben inandım diyelim. Ya polisler? Onlar inanacak mı?
Hamit'i öldüren kurşun benim tabancamdan çıkmadı Zümrüt. Bu er ya da geç ortaya çıkacak. Tamam, yalan yok. Gerçekten canını almak istedim. Kızımın canı için. Ama yapmadım. Yemin ediyorum ben yapmadım. Zümrüt, başını öne eğme. Benim vicdanım gerçekten rahat. Benim elime kan bulaşmadı.
Tamam.
Allah'ım sen bir an önce kurtar bizi bu durumdan. Ha? Serhat. Ee? Kelepçeyi çıkartmamışlar.
Bir sıkıntı yok, sakin ol. Cihan, bu Behram'a dikkat et. Gözün üstünde olsun.
Orayı düşünme sen.
Zümrüt, ben çıkacağım. Suçsuzum ben. Yakında ispatlanacak. Sadece biraz sabır.
Müsaade edin.
Nereye götürüyorlar?
Sulh ceza hakimliğine götürüyorlar.
İyi de ben suçsuzum diyor.
Evvela ispatlanması lazım işte.
Nasıl yani?
El swabıyla olay yerinde bulunan boş kovanların balistik incelemesi henüz gelmedi. O yüzden de savcıda büyük şüphe uyandı.
Ortaya çıkacaklar ama. Onlar da gelecek, kurtulacak Serhat. Merak etme sen. Ne zamana çıkarlar?
on iki saatten önce gelmez.
E o zamana kadar nerede kalacak?
Bu telefon çalıyor bir yerde Milhak'ı.
Bu ablamın telefonu. Eniştem arıyor.
Ne kız? Enişte nasıl arasın? Soyka sen yanlış gördün. Ama kızım Serhat nasıl arıyor ki? Tövbe tövbe. La? Sen nasıl telefon soktun içeri? Bak ceza yiyeceksin ha.
Zümrüt yok mu?
Yok da. Aa geldi la geldi vereyim.
Kim anne o?
Kızım Serhat arıyor anlamadım.
Serhat?
Zümrüt. Çıktım bugün. Suçsuz olduğum anlaşıldı.
Sahi mi?
Ben söylemiştim sana. Ben yapmadım.
Şükürler olsun. Bırakmışlar, serbest bırakmışlar onu söylüyor.
Ay Allah'ım şükürler olsun ya Rabbim.
Ben şimdi mezarlığa gidiyorum. İstersen gel buluşalım orada.
Tamam, tamam ben hemen geliyorum. Serhat.
Efendim?
Seni seviyorum.
Ben de seni seviyorum. Affet beni kızım. Son yolculuğuna uğurlayamadım seni. Son kez koklayamadım saçlarını. Öpemedim o yumuk yumuk ellerini. Affet babanı.
Sen onu hep çok mutlu ettin babası. Çok şanslısın ki son günlerinde hep birlikteydiniz. Işık çok koca yürekli bir çocuktu. İlk günden geldi, hepimizin kalbini fethetti. Kıymetlimiz oldu. Onu sevmeye devam edeceğiz. Her zaman yanımızda, kalbimizde olacak. Çok şükür diyeceğiz. İyi ki diyeceğiz.
İyi ki. İyi ki.
Vakti seherde açılır perde, düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düştüm yerde, düştüm yerde, derman sendedir. Düşmüşüm kaldır, mihnetim oldur. Ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Ağlarım güldür, ağlarım güldür, derman sendedir. Benim bir çare, kaldım avare, yürek pür yare, yürek pür yare, derman sendedir. Yürek pür yare, yürek pür yare, derman sendedir.
Gitmiş kızım. Oyuncaklarını, giysilerini alıp gitmiş. Sanki hiç burada olmamış gibi.
O daima burada yaşayacak.
Zümrüt sen olmasan ben ayakta duramazdım. Sen benim tutunduğum tek dal, sığındığım tek limansın. Bir daha hiç ayrılmayalım birbirimizden.
İnşallah Serhat. İnşallah sevgilim.
Bir daha hiç acı çekmeyelim. Kimse giremesin aramıza. Birbirimizden de gizlimiz saklımız olmasın. Benim tek isteğim artık ailemle mutlu bir hayat yaşamak. Bak babaannem de eskisi gibi kin gütmüyor sana bence. Bizi ayırmak için planlar yaptığını da sanmıyorum. Kimsenin bizi ayıramayacağını o da gördü. Herkes gibi. Bir şey söylemeyecek misin?
İnşallah gerçekten öyle olur.
Zümrüt sende bir şey var.
Hı? Yok. Gerçekten yok.
Emin misin? Avukat arıyor. Efendim? Teslim mi olmuş? Kimmiş? Ne? İfadesi bittikten sonra hemen onunla görüşmek istiyorum.
Hamit'in katili mi?
Teslim olmuş.
Kim öldürmüş?
Cemil. Abbas'ın adamı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.